Bu Sylas daha deminki, pardon, bu Annie daha deminki Annie. Ben üniversitede, ha, evet. Arsız bela dinleyen Vildan storiesi geliyor şimdi. Hazır mısınız? Story time. Hikaye zamanı. <laughs> Üniversitede ben gördüm gördüm Melih Bey, cevap verdim sizlere ama siz duymadınız. LoL dışında oyun oynuyor muyum? Hogwarts Legacy oynuyorum. Üniversitede ben evden kaçtım. Üniversite sonunda. Ama böyle kaçma sebebim çok sinirlenmemde. Burada annemden tekrar babamdan özür diliyorum. Sebebi şuydu. Ben İstanbul'da yazmak istiyordum. Ama ailem İstanbul'u yazmamı istemedi. Beni böyle zorla Isparta'ya göndereceklerdi. Isparta benim böyle annemin memleketi. Ben Yörüğüm. Yörük kızıyım yani. Çarınızı Sejuani. Neyse. Isparta'ya yollamak istedi annem beni. Ben de gitmek istemedim. Çıkıştım falan böyle. Anla ki. Onun. Okey. Keşke Ignite atsaydım ya. Ignite atamadım. Ekko Ignite atamadım. Story time olunca odaklanamıyoruz böyle. Isparta iki gül fazla. Nereden? Isparta'dan işte. Annemler Isparta'dan göçtü Antalya'ya. Neyse, ben yani 10. sınıftan beri İstanbul istiyordum ama istediğim üniversiteyi tutturamamıştım sadece. Yıldız Teknik Elektrik Elektronik istiyordum ben. İlk 50 bine girmiştim. Ama Yıldız Teknik 30 binle alıyordu. Mezuna kalmak istedim. Ailem izin vermedi. Merhaba Noxfect, hoş geldin. Sonra evden kaçtım ben de sinirlenip. Yazın böyle. Ve benim annem aşırı korumacıdır. Annem babam ayrı benim ve o günden beri ben okula hep servisle gittim geldim. Hani ekstra otobüse binmem annem asla izin vermezdi. Okuldan mesela okuldayken servisi kaçırsam arabayla almaya gelirdi falan. Aşırı korumacıydı o konularda. Mevzu bahis böyle olunca ben gecenin bir yarısı evden kaçıyorum. Bir tek bu durum bu arada üniversitede oldu. Üniversitede anca şey yapamadım. Üniversite sınavı yılımda oldu. Ha, konuşamıyorum. Bir de konuşabilsem leziz olacak.
Durum böyle olunca annem tabii kafayı yedi. Doğal olarak kadın. Tribe soktum çünkü kadını. Öyle hayatımın dönüm noktalarından biri buydu. Baba Yıldız Makine devam ki. Yıldız Teknik Elektrik Elektronik istiyordum. Tutmadı. 2017'ye girdim galiba. 2000 ya son YGS LYS'ye girdim. Öyle söyleyeyim. Sondu. Yani ondan sonra değişti. Kaç gün kaçtın evden? Ya gün değil ki. 3 saatliğine falan kaçtım ama annem korumacı psikopat olduğu için tribe girdi. Polis falan arayacaktı yani. Aşk hakkında inanmıyorum ya. İnsanların aşk evliliği yaptığını düşünmüyorum. Wukong AFK mı? Niye item yok? Nerede Wukong? Are you human? Are you human? Yani Isparta'ya şöyle gidebilirdim. Eğer böyle diş hekimliği falan kazansaydım giderdim. Çünkü şey böyle. Bir saniye. O kadar büyüğüm ki. Bir saniye anlatacağım. Ama şu an çok ekstrem şartlarda oynuyorum yani. Diş hekimliği kazanmış olsam giderdim. O da benim tüm ortodonti tedavim. Ben tel kullandım zamanında. Şey olduğu için, Isparta'da yapıldığı için ve gerçekten oranın diş hekimliği harika olduğu için ben 9 senedir ünlü sınavına giriyorum. Harika. Merhaba Tilto, hoş geldin. Ekko kopardı. Ekko flash da attı bu arada. Burayı hızlı pushlayacağım. Boznet Prime'le abone olmuş. Çok teşekkürler desteğin için. Kesene bereket. Niye ping atıyorsun kanka? Buna dive atamayız bu arada. Adama çok kötü şeyler yaptık. Adama çok ama çok kötü şeyler yaptık. İnsaf gerçekten yani.
İki plate alırım bence. Demolish var. Canon Wave var üzerimde. Naizu. Of, 2 level diff'i de koymuşuz ya. Bu nasıl bir lezizoluktur? Ya manyak mısın kanka? Benimle ne dolaşa giriyorsun? Benim domuzum var. <laughs> Senin yok kudur. TP bak atacağım. Ah be. En iyi kız ayın nerede? Ayını getir. Hayır, canlara bak. So close. Atacaktım. E'mi bekledim. Bu adam nasıl benden daha çok vuruyor? Ultiyi biraz bekletmek istedim pasifi, E pasifini attıktan sonra ama tek yedim. <laughs> MR'ım da var by the way bu arada. Ama adam AD vuruyor W'dan dolayı. Lezizo. Neyse, çok sinirlendim. Şimdi İreli'ye ulti atıp İreli'yi kestireceğim.
Adamı kovalayacağım ya. Adamı kovalayacağım. Tamam çıkıyorlar, kovalamayacağım. Try to. Ani, Ani, Ani. Abla çok falan teşekkür ederim. O senin tatlılığın. Valla karşı top lane pick atmadan pick atmayı sevmiyorum. Top lane'de bence güçlü böyle melee bir tane daha char varsa takımda. Artı bu takıma ağır AP bir char alamazdım Malphite'a karşı. İşte Gwen, Mordekaiser falan alamazdım. Ya da Kayle alamazdım. O yüzden böyle frontline tarzı ananı avradını ne oluyor? Beni Ani'yi koruyun Ani. Anne vurun vurun. Protect. Tamam hadi. Aha dur, Ekko varmış. Ekko varmış. Yok hayır. Bu arada tank değil o kadar ya. Damage'i var ya, adamlar erkenden MR stackleyebilirdi. Öyle şeylere de hiç gerek yok. O yüzden Sejuani iyidir Sejuani. Ama yavru kuşum niye ulti attın?
Benim 350 golda ihtiyacım var. Ben kalayım burada, lütfen beni salın. Benim ultiyi görmediniz. <laughs> Biraz böyle brain delay'li geldi.
Tabii efendim.
<laughs> Bu gerçekten. Yani 150, 100 golda, 200 golda ihtiyacım var. Radiant'ı bitireyim ne olur. Geliyorum. Lütfen oraya geçir beni. Echo Faker. Hiçbir şey göremiyorum. Ah. Nasıl oldu öyle? Ah be enti. Çok büyük enti. İyi geceler bebe çocuğum. Cici bak kendine. İyi blok yedin.
Bizim Aphelios'a Dominik lazım ya. Aphelios Dominik almadan bu oyunu zor. <clears throat> Oo, çok iyi. Oo, hiç iyi değil. Aphelios yok oldu. Aphelios flash'ı mezara saklıyor galiba. İnhibleri geliyor 13 saniye. Galiba donmuş yürek alacağım. Almamız lazım. Bunu ben matchlerim ya. Nice. Oh. Yani şu çarın Seju ile uyumuna bakar mısın Wukong'un? Tamamen Wukong ve ben oynuyoruz. Diğerleri piyon anasını satayım. Özellikle Annie.
Ama kanka bir tane daha vursana. Ah be. Nash vardı ya, my bad. Fuck's sake. For fuck's sake. Yani Tanrı aşkına gibi bir şey ama daha böyle agro. Wow, takım bensiz kazanıyor. Tamam. Aphelios olmuş. GG.
You let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.